Yargı ilk bölümden itibaren ters köşe hikayelerin yer aldığı bir dizi oldu. Geçen sezonda hikayesi hep akıl oyunları ile dolu olan Yargı dizisi Ceylin'in kardeşi İnci'nin ölümüyle başlamıştı. Bu seferki kurbanımız ise Neva. Öncelikle Neva'nın hakim olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Yani kısaca hapse attırdığı herhangi bir suçlu intikam almak için onu öldürmüş olabilir. Zaten büyük ihtimalle dizide Neva'nın hapse attırdıklarından yakın zamanda hapisten çıkanlar da tek tek incelenecektir. Şimdi merak konumuza geri dönelim. Neva'nın katili kim? Elimizde kimler var? Sizlerle tekrardan yeniden yakından bir bakalım. Baş şüphelimiz Cüneyt'i ilk sıraya yazalım. Sonuçta ayrıldığı ve kavga ettiği sevgilisini öldürmek istemiş olabilir. Ama Cüneyt 9 gündür tutuklu. Kavga ettiği adamlardan birisi olabilir mi diye düşünsek onların da Cüneyt ile beraber tutuklu olduklarını öğreniyoruz. İkinci sırada her türlü kötü olayın arkasından çıkan bir Yekta'ya da yer açalım. Diziye yeni katılan iki karakterimiz gizemli oldukları için hikayenin ortasında yer alabilirler. Bunlardan birisi stajyer yeni avukat. Dizide bir de kuyudaki cesetlerin çıkarıldığı sırada gördüğümüz gözü pek gazeteci arkadaş var, Burak. Rafet karakteriyle diziye dahil olan emniyet amiri şimdilik gizemini koruyor. Çetin rolüyle dizinin yeni sezonda izleyeceğimiz sahte doktor karakteri de şimdiden muhtemel cinayet zanlıları arasında yerini almış durumda. Ama dizide görmediğimiz herhangi birisi de suçlu olabilir. Neva hakim olduğu için herhangi bir suçlu hapisten çıkıp intikam almak istemiş olabilir. Sizlerin de bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyoruz. Sizce Neva'nın katili kim olabilir?